Mi? Hadi yaslanın arkanıza o halde. O sesi şarkımız başlıyor.
O nerede nerede? Otobüste, rokette. O nerede nerede? Otobüste, rokette. O nerede nerede? Ocaktaki omlette. O nerede nerede? Ocaktaki omlette. O nerede nerede? Tekerlekte, çemberde. O nerede nerede? Tekerlekte, çemberde. Bil bakalım bunların hangisinde üç tane? Bil bakalım bunların hangisinde üç tane? Bil bakalım bunların hangisinde üç tane?
Arkadaşlar, dinozor, pantolon, otomobil, dinozor, pantolon, otomobil. Aferin, doğru cevabı buldun. Otomobil sözcüğünde üç tane O sesi var. O, to, mo, bil. O, to, mo, bil. Çok başarılısın. Yıldızlar listesinde olacaksın.